Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük üç farklı türde yapım eki almıştır? Zaten bizim dört farklı yapım eki türümüz var. Nedir bunlar? İsimden isim yapım eki, isimden fiil yapım eki, fiilden fiil yapım eki ve fiilden isim yapım eki olmak üzere. Şimdi bakalım. Eleştirmenlerin değerlendirmelerindeki ölçüsüzlük genç yazarların şevklerini kırmamalı. Çözelim sözcüğümüzü. Ölçmek fiil. Ölçmekten ölçü oldu, isme dönüştü. Ölçüden ölçüsüz, sız siz, olumsuzluk eki ve isimlerde bir yapım eki olarak kullanılır. Ölçüsüzlük, lık lik her zaman isimden isim yapım eki. Şimdi bakalım. Ölçmek fiil kökü, ölçü fiilden isim yapım eki. Ölçüsüz bu defa isimden isim yaptık, isimden isim yapım eki. Ölçüsüzlük yine isimden isim yapım eki. Şimdi şu iki yapım ekinin türü aynı, şu farklı. Yani burada iki farklı yapım eki kullanılmış. Okullarda çocuklara önerilen kitapların onların seviyelerine uygun olması yerinde olur arkadaşlar diyor. Önerilen sözcüğünün kökü öndür. Önden önermek, önerilmek ve an en sıfat fiil eki. Bakalım. Ön isim kökü. Önden önermek isimden neye dönüştü arkadaşlar? Fiile, isimden fiil yapım eki. Önerilmek. Şimdi de fiilden fiil yaptık. Fiilden fiil yapım eki. An en sıfat fiil ekidir ve tüm fiilimsi eklerinde olduğu gibi burada da fiilden isim yapım ekidir diyoruz bu eke. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sözcükte isimden fiil, fiilden fiil ve fiilden isim olmak üzere üç farklı yapım eki kullanıldı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Ana duygusunun açıkça verildiği değil, sezdirilerek sunulduğu şiirler daha çok beğenilir. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü sezmek. Sezmekten sezdirmek, sezdirilmek ve arak erek zarf fiil ekimiz. Şimdi sezmek fiil kökü. Tamam. Sezmekten sezdirmek fiilden fiil yaptık. Fiilden fiil yapım eki. Sezdirilmek bu da edilgenlik ekidir. Bu da fiilden fiil yapım ekidir her zaman. Arak erek zarf fiil eki. Bütün fiilimsi eklerimiz neydi? Fiilden isim yapım ekiydi. Şimdi fiilden fiil, fiilden fiil. Bu ikisi aynı grupta ama şu vatandaş fiilden isim. Yani burada üç yapım eki olmasına rağmen iki farklı yapım eki var. Sanat kaygısı güdülerek oluşturulan eserler seçkin okurlara hitap eder. Arkadaşlar olmak, oluşmak, oluşturmak, oluşturulmak ve an en sıfat fiil eki. Bakalım. Olmak fiil kökü. Olmaktan oluşmak fiilden fiil yapım eki. Oluşmaktan oluşturmak yine fiilden fiil yapım eki. Oluşturulmak yine makmek alıyor fiilden fiil yapım eki. An en sıfat fiil eki, tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Şu üç e, yapım ekinin türü aynı. Bir de burada fiilden isim var. Şunlar fiilden fiil, bu vatandaş fiilden isim. Yani iki farklı yapım eki var burada.
Sanat eserlerinde bilimsellik aramak sanatı hiçe saymaktan farksızdır diyor. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü bilmek. Bilmekten bilim, bilimden bilimsel, bilimselden bilimsellik. Şimdi üç tane yapım ekimiz var. Bakalım. Bilmek fiil kökü. Bilmekten bilim, fiilden neye dönüştü? Fiilden isme dönüştü. Fiilden isim yapım eki. Bilimsel şimdi de isimden isim yapım eki aldı. Bilimsellik tekrar isimden isim yapım eki aldı. Şu ikisi aynı grupta, şu farklı grupta. Yani neticede iki farklı yapım eki almış oldu. Arkadaşlar cevabımız B seçeneği oldu.